Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün kendime hapishanedeyim gibi hissediyorum. Niye dersen şimdi ben gittim diyelim ATM'ye, bankaları soydum. Polis de beni hapishaneye attı. 2 yıl ceza verdi. Bu 2 yıl içinde buradan kurtulacağım. Ben de böyle odamın içine hapis kaldım. Bu odamın içinde dolaşabiliyorum. Benim tuvaletim geldi, altıma yapacağım. Gidip yapmak istiyorum ama buradan geçmek lazım. Su içmek istiyorum. Geçmek lazım. Annem bana soru soracak. Tam bakalım kaç tane soru soracak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, İngilizce sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 tane var. Şimdi anne sen bana şimdi 8 tane soru soracaksın. Bilemediğimi ben sana bilemedim diyeceğim. Sen geçeceksin, başka soracaksın. Anladın mı?
Evet.
Tamam, şimdi ilk sorumu alayım, bilmecem yani.
Akşam baktım var idi, sabah baktım yok idi.
Şimdi düşünelim. Bu soruyu bizim sınıfta Eren sormuştu. Akşam dur. Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi. Bunu biliyorum tabii ki de. Bizim sınıfta Eren'in sorduğu soruyla da yasladım. Arkadaşlar siz oldu gece. Akşam çok böyle şey var ama sabah onlar yok oluyor. Ne olabilir? Yıldız olabilir ama bunun cevabı Ay dede de olabilir. Ay dede de sabah gece oluyor ama sabah olmuyor bildiğiniz gibi. Ay dede de gece var, sabah yok arkadaşlar. Evet, bunun cevabı yıldız. Doğru mu?
Evet.
Şimdi ben hangisini söksem? O piti piti bıcırıkla oyun zamanı hangisini sökmeli bu? Ay elime dolandı. Ya ben bu bantı söktüm. Şöyle bantı söktüm. Şeker şekline getirdim. Ben bu bantı şimdi buraya koydum. Evet, şimdi bir sonraki bilmecemi alalım.
En çok kardeşi olan meyve hangisidir?
Şimdi nar mı?
Hayır.
Ama niye narda? Bunu biraz düşünmem lazım. Baş harfin ipucunu alabilme hakkımız var mı? Yok değil mi? Çok kardeşi olan bir meyve. Bu kesin bir meyvedir. Bu üzüm olabilir mi?
Evet.
Ben bilmece uzmanıyım şimdi. Bıcırıkla oyun zamanı hangisini seçmeli? Bunu ben söküyorum. Hadi güle güle.
Attım onu da. Bantlarımızı bakalım. Bir. Anne gösterir misin? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bant kaldı. 8'den 2 çıkart. 6, evet. Şimdi diğer sorumu alalım.
Yarım kaşık duvara yapışık.
Bilmiyorum.
Ne kanı var ne canı, beş tanedir parmağı.
Eldiven.
Evet.
Ben şu altı. Ben yere oturmalıyım. Ha, ayağımı. Arkadaşlar bakın. Söktüm. Bu. Yanınıza geleyim mi? Bakın selam, ben geldim ama oyunun amacı bu. Ben geri gidiyorum hemen. Evet, şimdi diğer sorumu alalım anne. Bütün bantlar bitmesi lazım. Hadi bilmece mi aradım?
Yer altında yağlı kaşık.
Bilmiyorum.
Pardon. Yer altında yağlı kayış.
Yılan.
Evet.
Hacivat ile Karagöz Gölge oyunda bunu duymuştum. Ben şunu da söküp şu ortayı açayım ben bir. Nasılım anne? Ortayı bitirdim. Evet, şimdi diğer soru.
Hangi kalemle yazı yazılmaz?
Bilmiyorum. Geç. Bilmiyorum bunu.
Dalda durur, elde durmaz.
Kuş.
Evet.
Ah, anam ne korkmaz bantmışmış lan. Ah, oh, oh, oh. Arkadaşlar bunu da bildim. 2-3 tane kaldı ya. Aa, ama benim oldu. Geldim bile.
Yer altında sakallı dede.
Köstebek.
Yer altında sakallı dede.
Geç ya, bilmiyorum. Kolay gelsin. Şu an 10 dakika olmuştur.
Hanım, hanım içeride, saçı dışarıda.
Bunu bizim sınıfta sordular. Hanımı içeride, saçı dışarıda oluyor. Bunun cevabı dur. Bilmiyorum bunu da. Geç, geç anne. Anne bunu bilmiyorum. Geç bunu da.
O odanın içinde, o da onun içinde.
Tren. Ayna.
Evet.
Ama sen ipucu verme anne. Zaten pek vermeyeyim de. O elime yapıştı ya. Tamam. Şimdi diğer iki tane bantımız kaldı. One, two.
Deniz üstünde yufka açar.
Bilmiyorum. Geç. <laughs> Bilmiyorum.
Bir kızım var, kat kat çeyizi var. Evet.
Bir kızım var.
Kat kat çeyizi var.
Hı? Bu ne ya? Ya bunu bilmiyorum. <laughs> Bunu gerçekten ben hiç bilmiyorum. Böyle bilmeceyle.
Kat kat çiçek, yemeği yenecek.
Bunun cevabı ne olabilir acaba? Acaba gül mü?
Hayır.
Başka soru var mı? Kalan.
Evet.
Onlardan sorar mısın? Ya iki tane soru soracağım ya. Hadi be.
Ay varken uçar, gün varken kaçar.
Ay varken uçar.
Gün varken kaçar.
Güneş. Ay varken. Bir daha okur musun? Ben anlamadım.
Ay varken uçar, gün varken kaçar.
Ay var. Kuş.
Hangi kuş?
Yarasa.
Evet.
Bildim. Gece olunca yarasalar çok iyi görür bir de. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Onu da atalım. Bence 8 tane bant az oldu. Bir sonraki arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse ikincisinde tam tamına 10 tane bant yapıştıracağım. Hadi.
Daldan dala kırmızı pala. Daldan dala.
Daldan dala atla. Bilmiyorum. <laughs> Ben bunu bilmiyorum. Bir sanki sincap olabilirdi de.
Evet.
Sincap mı?
Evet.
Arkadaşlar sonuncu bantı da sökmüş oldum. Boyaları kaldırmamış Allah'tan. Evet arkadaşlar. Şurada söktüğüm bantları getireyim. 1, 2, 3, 4. Böyle 8 tane bant söktük arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. 50 like gelirse buraya 10 tane bant yapalım anne. Olur mu?
Evet.
Evet, 50 like bekliyorum bu videoyu. Bugünkü videom bu kadar mıydı? Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.